İnsanlara şantaj yapmaktan, tehdit etmekten, şantajla para almaktan tutun da çok eskilere geçmişine giderseniz o dönemi beni ilgilendirmez. Zaten hayatı kara borsacılıktan başlayan bir heriftir. Her türlü ahlaksızlığı, her türlü rezilliği yapmıştır. Aileme yaptığı kötülüğün, terbiyesizliğin haddi hesabı yoktur. Ailemin ve şahsımın mallarının yağmalanmasında bizzat rol almıştır. Bir kısmını kendisi yağmalamıştır. Bir kısmının yağmalanmasına aracılık etmiştir. Yani aileme yaptığı kötülüklerin haddi hesabı yok. Ben ve kardeşim Telsim'i 9 milyar dolara satmadık. 9 milyar dolara satmadık. Tamam? Bu şirketi çökertmek için bunu Amerikalı ucuza kapatmaya kalktılar. Aydın Doğan'la da anlaştılar. Aydın Doğan başladı neşriyata. Aleyhime. Fatih Altaylı denen tetikçisiyle birlikte 3 milyar dolarlık av manşeti söylüyorum. 3 milyar dolarlık av, uzun namlulu tetikçiler peşinde. Ya kardeşim, ben Türkiye'de yaşıyorum. Her şeyim legal. Türkiye'nin en zengin birkaç kişisinden biriyim. Para, dinle, imanla para kimde bilinmez ama bilindiği ve gözüktüğü kadarıyla Türkiye'nin en zengin 3-5 ailesinden biriyim. Başladı. Gazetelere ve televizyonlara talimat verdim. Cevap vermeyeceksiniz diye. 40 gün beyefendi her gün hakaret etti. Her gün hakaret etti. Her gün hakaret etti. Sonunda randevu istedim kendisine. Gittim. Gittim kendisine. Ve bir görüşme yaptık. Bu görüşmede benden açıkça dedi ki 40 milyon dolar dedi. Tamam. 40 milyon dolar. Resmen bana 40 milyon dolar parayı verirsin. Yarın neşriyat durur dedi. Yarın. Ve bu konuşmanın ses kaydı var ve Şişli Cumhuriyet Başsavcılığına verildi bu.
40 milyon dolar niye 40 milyon dolar? Çünkü ben Star Gazetesi'ni kurarken iki tane dağıtım şirketi vardı. İkisine de teklif ettim. Ortak olmak istiyorum diye.
Bir
Biri Dinç Bilgin'in, biri Aydın Doğan'dı. Ondan sonra Aydın Doğan hayır dedi, reddetti. Dinç Bilgin kabul etti. Ve 40 milyon dolar verdim ve ortak oldum. Dinç Bilgin'e ortak oldum. Ertesi günü Aydın Doğan haber gönderdi. Dinç Bilgin'e ne şartlarla ortak olduysa aynı şartlarla onunla ortaklığını bozsun, benimle ortak olsun diye. Ben dedim ki kusura bakmayın. Ben bir anlaşma yaptım. Ben bir el sıkıştım ve bir anlaşma yaptım. Siz bana daha önce hayır dediniz. Kabul edemem dedim. 40 milyon dolar ondan dolayı bir hasetlik haracı diyelim.
Yani size açıktan bana 40 milyon dolar vereceksin.
Yok, 40 milyon doları ver, yarın durur dedi yayınlar dedi. Daha sonra öğrendim. Aydın Doğan belli yerlerdeki belli konuşmalarını kaydettiriyormuş. Tamam. Ve bir ara hatta bu onunla aramızda yaşanan başka bir olayda Star Televizyon'da da yayınlandı. Hatırlarsınız Milliyet Gazetesi'ni Korkmaz Yiğit'e satmıştı. Sonra Korkmaz Yiğit ödemedi mi bir şey oldu. Geri aldı. O dönemde Aydın Doğan'ın eşiyle Aydın Doğan'ın damadı arasında bir konuşma geçiyor. Bir telefon konuşması. Bunu bana içeriden, onların Hürriyet binasından, bu kadar söylüyorum açık, bir kişi getirdi. Ve dedi ki böyle böyle bir konuşma var. Konuşmada iki kişi, kim oldukları belli. Milliyeti Korkmaz'a satamadık. Cem Uzan'a satalım. Tamam. Almadım. Aradan seneler geçti. Bodrum'daki toplantıya dönüyorum. Bodrum'daki toplantıdan sonra aynı kaynaktan bana bir daha haber geldi ki bir şey daha var. Bant var. Sizin ziyaretiniz banda alınmış. Ses kaydı alınmış. İster misiniz? İsterim dedim.
Aynı kaynaklar siz doğru.
İsterim. Hayır, evet, bu da Aydın Doğan çekmiş. Bunda video yok yani, ses var. İster misiniz? İsterim. Para verdim, aldım. Tamam.
Yani Aydın Doğan kendi çektirdi sesi siz
Onun adamlarından bir tanesi getirdi bana, benim adamlarımdan birine sattı. Tamam. Aldım. Tamam.
ne yaptınız sonra?
Kasamda duruyordu. Kasamda duruyordu. Tamam. Şişli Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Hatırlarsınız. Size bunu 2 sene evvelki röportajımda da söyledim.
Ceylan meselesi.
Netice ve birlikte Şişli Cumhuriyet Başsavcılığına gittiler. Bu benim suç duyurumla ilgili 2003 yılında Şişli Cumhuriyet Başsavcılığına gitti. Aydın Doğan yanında Ertuğrul Özkök. Ben şimdi çok gittim mahkemelere son senelerde maalesef. Giderken yanımda genel yayın müdürü götürmem. Avukat götürürüm. Genel yayın müdürünün orada işi neydi? Bilmiyorum. İşi bağlamak, kotarmak mıydı? Bilmiyorum. Rüşvet vermek miydi? Orada olmadığım için bilmiyorum. Ama garip mi? Garip. Hayatı boyunca insanlara tehdit ve şantajla istediğini yaptırmaya çalışan bir kişilikten bahsediyorsunuz. Yani Tansu Çiller'i de tehdit eden o.
Buna şahit misiniz?
Ben duyduklarımdan şey yapıyorum. Yani bizzat orada değildim ama Ertuğrul Özkök'ün Güneş Taner'i telefonda o meşhur karton fabrikası teşviki için tehdit ettiğinin bandı her yerde her zaman yayınlandı, biliniyor. Yani bu ilk defa yaptıkları bir olay değil ki bu insanların. Refah Yolu hükümetini Dinç Bilgin'le Aydın Doğan birlikte devirdiler. Bunun içinde iki patron, bak iki patron, altında iki tane genel yayın müdürü. Zafer Mutlu, Ertuğrul Özkök. Neredeler bunlar şu anda? Hadi Ertuğrul zaten oradaydı. Zafer nerede? Aydın Doğan'ın yanında. Sabahın Ankara temsilcisi. Benim eski genel yayın müdürüm. Fatih Çeki. Baş mimarlarındandır. 28 Şubat'ın baş mimarlarındandır. Baş mimarlarındandır.
Refah Yolu devrildi. Mesut Yılmaz hükümeti geldi.
O meşhur pijamayla karıştırdığı iddia edilen.
O dönemden sonra, o görüntüden sonra, o günlerde Mesut Yılmaz hükümeti geldi.
Elinde kuruldu iddia edilen.
Sonra bakınız tarihine, POAŞ'ın satışı. Aydın Doğan'ın POAŞ'ı alacak parası yoktu ki.
Nasıl aldı?
İş Bankası'ndan bir kısım kredi aldı. Bir de İş Bankası'na ortak etti. Sonra sermaye arttırımıyla İş Bankası küçültüldü. Ve POAŞ Aydın Doğan'ın oldu. Burada o günkü CHP yönetiminin de yatacak yeri yok. Bakın şimdi İş Bankası hazinenin payı var.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin payı var.
Evet.
Ha? Bu Atatürk'ün partisi. O hisseler CHP'ye Atatürk'ün mirası olarak verilmiş. Sen buna sahip çıkmakla yükümlüsün. Unutmayın. Bir CHP Genel Başkanı, eski CHP Genel Başkanı Aydın Doğan Milliyet Gazetesi'ndeydi, ayrıldı. CHP Genel Başkanı oldu.
Altan Öymen.
Altan hemen sonra döndü, geri geldi. Sağ kolunda, sağında oturuyor.
Size bu
Bugün şu andakinden bir önceki Genel Yayın Müdürü CHP'de Genel Başkan Yardımcısı. Milletvekili de seçildi yanılmıyorsam, değil mi?
evet, bu dönemde.
Evet, bu dönemde var. Peki şöyle bir CHP listelerini bir tarayalım. Kaç tane eski Aydın Doğan yöneticisi var CHP listelerinde? Bu dönemde Mesut Yılmaz'a aşırı bir gaz verildi kamuoyunda. Tamam.
Yani şimdi kitabını parlatıldı.
Şimdiki tabirle parlatıldı. Evet. Fatih Çekirge'nin bizzat bana defalarca söylediği, patron biz devirdik, biz planladık.
Vefa yolu diyor.
Evet. Evet.
Bunu sizdeyken mi söylemiyor, ayrıldıktan sonra mı söyledi?
Hayır, biz de çalışırken söyledi. Star Gazetesi'nde çalışırken söyledi.
Vefa yolu biz devirdik.
Ya bir gün de akşamleyin sohbet ediyorsun, yemek yiyorsun veyahut da bir yerde bir hafta sonu tatil yapıyorsun. Refah yolu biz devirdik dedi.
Evet.